Evet, şimdi sevgili takipçiler, küçücük bir üretim saksısı var. Böyle ceylan gözümüz var. Böyle bir dal aldık. Üretimini yapacağız onun şimdi. Toprağını koyalım. Şimdi toprağa koyduk mu? Toprağını koyduk. Şimdi önemli olan bir şeyimiz var. Buğda koyuyoruz. Buğda bunun köklenmesini sağlayacak. Şöyle 1, 2, 3, 4 fark etmez. 5, 6 atacaksınız. Bu büyüdüğü zaman onun köklenmesini sağlıyor. Ve bunu böyle koydum gördüğünüz gibi. Şimdi bir elimde telefon olduğu için tamamen güzel çekemiyorum. Tamam oldu, toprağını falan yerleştiririz. Şimdi sıkıntı yok. Şunun hatta ona gücünü vermesin. Bir dalını koparacağım. Tamam. Yaprağını kopardık. Çok ben şey yaptım. Bundan ürettim bu şekil. Bir çamurunu yıkayalım. Şimdi gördüğünüz gibi daha bunlar da diktim. Bunların çekim yapamadım. Aynı bu şekil içine buğda koydum. Sardunya beyaz türü. O da yine beyaz tür. Ceylan gözü. Ve bu da dikenler tacı. Aynı şekilde buğda koydum köküne. Bunun da saksısını değiştirdim. Gördüğünüz gibi burada da şey var, bu uzun saksının içinde de dereotu var. Efendim, tohumundan attım, çıkmış. Beğenmeyi unutmayın sevgili takipçiler.